Ekiplerinin aktarmış olduğu bilgiler bu yönde ama halihazırda bir kişi çıkartıldı. Yayına tam gireceğimiz sırada öyle bir kişi kaldığı ifade edilmişti. Onun da an itibariyle enkaz altından çıkartıldığını canlı olarak bizler de tanıklık ettik. Az önce soru serum götürmüşlerdi. İletişim var denmişti. Bakın şu anda en, e, battaniyeye sarıldığını, sarılı olduğunu gördük. Tabii sağlık durumuyla alakalı şu an için size net bir bilgi veremem. Çünkü halihazırda saniyeler önce çıkartıldı ve e, şu anda da daha çıkartıldı ve
Abi beni bir birazcık
Sesimizi duyuyorsan üç kere vur. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan üç kere bir yere vur.
Yayın, yayın dinledik. Depremin ilk e, birlikte, yani altı nokta bir şiddetindeki o depremle birlikte yıkılan binalardan bir tanesi oldu. Enkaz altında kalan kişi sayısının beş olduğu ifade edildi ve şu an Türkiye'de gördüğüm kadarıyla bir kişi daha çıkartıldı. Evet, şu anda bir kişi enkaz altından çıkartılıyor. Bir kişi kaldığı ifade edilmişti. Onun da an itibariyle enkaz altından çıkartıldığını canlı olarak bizler de tanıklık ettik. Az önce soru serum götürmüşlerdi. İletişim var denmişti. Bakın şu anda en, e, battaniyeye sarıldığını, sarılı olduğunu gördük. Tabii sağlık durumuyla alakalı şu an için size net bir bilgi veremem.
Son kişi de çıkarıldı.
Çok mu basıyor? Çok mu basıyor?
Şunu atsın. Özgür.
Alo.